Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz büyük iflaslar yayılıyor. Bu hafta yine güzel haberlerle karşılaştık piyasada. Daha doğrusu piyasalar güzel haberleri algıladı ön planda ve borsalarda yükselişler devam etti. En iyi haber Amerika'dan geldi. Çarşamba günü tüketici enflasyonu düşüş gösterdi. Üstelik çekirdek TÜFE'de düşüş gösterdi ki işte Fed faiz arttırım kararlarını bu çekirdek enflasyona dayandırıyordu. Yani çekirdek enflasyon düşmüyor, o yüzden biz bundan sonra faiz arttırımlarına devam edebiliriz diyordu. Fakat çekirdek enflasyon da Amerika'da oldukça düşük geldi. Ama bunun dışında kötü haberler de vardı. Çin'de yine enflasyon düşük geldi fakat özellikle üretici fiyatları çok düştü. Eksi %5.4. Bunun birazdan ayrıntısına gireceğiz neden kötü bir haber olduğuna dair. İyi bir haber, Çin'de kredilerde artış oldu. Yaklaşık 98 milyar dolar kadar Haziran ayında ki güzel bir rakam. Yine Çin'den kötü bir haber, ihracat %12'den fazla daraldı ki %9,5 daralması bekleniyordu. Bir önceki ayda %7,5'tu. Gerçekten oldukça kötü bir rakam. Piyasaların yine olumlu karşıladığı Amerika'daki işsizlik haklarından yararlanma başvurusu. Burada 250 bin beklenirken 237 binde kaldı. Bu da güzel bir haber. Görünmeyen kötü haberlerden bir tanesi Japonya'da sanayi üretimi %2.2 geriledi Mayıs ayında. Ki bu şu demek, Japonya'da hükümet ve Merkez Bankası daraltma politikası uygulayamadığı için enflasyon son 10 yılların en yüksek seviyesinde öyle kalmıştı. Kendi kendine düşmesini bekliyorlardı. Diğer göstergeler de iyi durumdaydı ama Japonya'da da üretim kısmı, bakın üretim kısmı bozulmaya başladı demektir bu arkadaşlar. Yine güzel haberlerden bir tanesi çok dikkat çekmedi ama Amerika'daki M2 para arzı, yani en geniş tanımlı para arzı, bütün kredilerin falan içinde olduğu para arzında aylar sonra ilk defa artış görüldü. Bu da ekonominin büyümesi için yine bir itici faktör. Fakat ne diyorduk son özellikle haftalarda? Kriz, küresel kriz ya da herhangi bir ülkedeki bir resesyon önce üretim tarafından başlar. Oradan toptan satışlara geçer, oradan ticarete ve oradan hizmetler sektörüne ve en son işsizlik olarak karşımıza çıkar. Şimdi özellikle dünyanın üretim merkezi haline gelen Çin'den gelen bu haftaki rakamlar aslında hiç de iyiye alamet değildi. İhracatın %12.4 daralması, baktığımız zaman bu kadar çok daralma, mesela 2020 krizinde bu daralma ne olmuş? En kötü olduğu dönemde %17 civarında olmuş. Yani bütün dünya kapalıyken, Çin'den kimse bir şey almaya niyetli değilken %17 daralmış ihracat. Şu anda da %12 daralmış. Yine üretici fiyatları baktığımız zaman orada da korkunç bir tablo ile karşı karşıyayız. En son bu kadar büyük düşüşler 2000 krizi ve 2020 krizinde bile yaşanmamış. 2016'da gelişmekte olan ülkeleri saran bir yavaşlama vardı. Orada Çin de merkezdeydi. Bizde de işte 2016'dan sonra hatırlarsınız dolar kurunda büyük zıplamalar yaşanmaya başlanmıştı. İşte o dönemde bir de 2008 krizi döneminde bu kadar kötüymüş üretici fiyatlarındaki düşüşler. Şimdi şu akla gelebilir. Çin'in çok fazla dolar rezervi var. Yani ekonomisini canlandıramaz mı? Bunu denedi Çin arkadaşlar. Senenin başında şu sarı çizgi Çin Merkez Bankası'nın para arzı. Gördüğünüz gibi ciddi bir yükseliş yaptı o dönemde Merkez Bankası. Yani Amerika ve Avrupa piyasaya verdikleri paraları çekerken, yani dolar ve euro yakarken Çin ve Japonya piyasaya ciddi şekilde para sürdüler. Zaten senenin başından itibaren bu borsalarda, özellikle Amerikan borsasında yaşanan yükselişlerin itici faktörlerinden bir tanesi de bu. Bir diğer faktör de şu olabilir. Yine geçen hafta çok dikkat çekmeyen bir haber. Amerika'daki Haziran ayındaki bütçe açığı 175 milyar dolar beklenirken 228 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bütçe açığı demek devletin çok daha fazla para harcayarak, gelirinden çok daha fazla para harcayarak piyasaya adeta para pompalaması demek. İşte bu da borsaları yukarı iten etkenlerden bir tanesi. Ama sene başında asıl yukarı borsaları doğrudan iten faktör işte bu Çin ve Japonya'nın piyasaya sürdüğü inanılmaz yüksek paralardı. Fakat Çinli yetkililer şimdi diyorlar ki ya biz bu paraları piyasaya sürdük. Ne oldu? Hepsi Amerikan borsasına gitti. Yani bizim borsalara bile gelmedi. Bakın şu Avrupa borsası düşmüş. İngiltere borsası düşmüş. Hang Seng, işte Hong Kong ve Çin buradan gösterge alınabilir. O da fena halde düşmüş. Biz bu paraları niye basıyoruz? Ne ekonomi canlanıyor, ne hiçbir şey olduğu yok. Bizim borsamıza da gelmiyor. Direkt Amerikan borsasına gidiyor. O yüzden biz niye para basalım dediler ve şu anda Çinli yetkililerin durumu şu: biz bu yavaşlamayı kabullendik. Yavaşlamanın hızını yavaşlatarak bunun bir çöküntüye, büyük bir sarsıntıya dönüşmesini engellemek üzere politikalar uyguluyorlar. Yani yavaşlama derinleştikçe onlar da biraz daha bankalardaki zorunlu karşılık oranlarını düşürmeye çalışarak böyle ufak tefek müdahalelerle artık etki etmeye çalışıyorlar. Çünkü ekonominin toparlanacağına dair bir ümitleri kalmadı gibi görünüyor. Amerika'da borsalar yükselirken bakın bu reel imalat ve ticari satışlar. Yani enflasyon düşüldükten sonraki gerçek enflasyon değil, gerçek enflasyonun sadece yarısı olduğunu da unutmamak lazım. Yani bu rakamlar aslında şurada gözüküyor ama daha da aşağıda olmalı. İşte Ocak 2022'de En tepe noktaya ulaştıktan sonra düşmüş ve bir daha o seviyelere gelememiş. Yine perakende satışlar yine Nisan 2022'de tepe yaptıktan sonra bir daha o seviyelere gelememiş. Yani gerçek ekonomide bir yükseliş yok, bir artış yok ama borsalarda yükseliş devam ediyor söylediğim parasal etkenlerden dolayı. Bütün bunlar olurken, yani borsalarda hava güneşliyken ama arkadan üretim kısmında özellikle ciddi sıkıntılı veriler gelmeye devam ederken Amerika'da şöyle bir veriyle de karşılaştım. İflas sayısında müthiş bir artış var Amerika'da. Bütün o borsadaki yükselişlerin arkasında geçen seneye göre 2023'ün ilk 6 ayında 2 katına çıkmış bir iflas sayısı var. Ve 4 haftalık ortalamaya baktığımızda 2020 krizinin zirve seviyesi ve 2008 krizinin zirve seviyesine çok yakın bir seviyede iflaslar gerçekleştiğini görüyoruz. Yalnız burada bir nüans var. Bu veriler 50 milyon dolar üzerinde yükümlülüğü olan büyük şirketler için. Yani büyük şirketler iflas ediyor. Büyük iflaslar dediğimiz konu o. Yani bu Mart ayındaki bankacılık krizinde hatırlayın, bir sürü banka battı. İşte bazı şirketler Bed Bath and Beyond gibi büyük firmalar, bunlar battı. Bunların batışında müthiş bir artış var. Bloomberg demiş ki evet, büyük firmaların batışında artış var ama bütün firmaları bir araya getirdiğimizde aslında öyle çok da endişe edilecek bir durum yok. İşte şurada daha firmaların batış oranı, yani 2008 krizinin öncesindeki seviyeler ya da genel olarak 2008'den beri görülen ortalama seviyelerde. Ama şuna dikkat etmek gerekiyor. 2008'den bu yana şöyle küçük ara yükselişler dışında hep aslında iflaslarda, bütün iflaslarda yön aşağı olmuş. Sadece 2018 başında, 2019 başında Fed tekrar o sırada daraltma politikası uyguluyordu. 2020 krizine yol açacak olan politikaları uygularken bir miktar böyle yukarı doğru bir gidiş olmuş. Onun dışında hep aslında yön aşağıdaydı. Fakat şu anda yön yukarıda. Bütün iflasları bir arada alsak bile yön aslında yukarıda. Bir başka önemli etken de şu: Amerika'daki ev fiyatları. Bu ev fiyatları ne zaman büyük düşüşler yaşasa bu aslında krizlerden önce bir tetikleyici etken olmuş. Bakın 1990'dan önce yaşamış. 2000 krizi sırasında yaşamış. 2000 krizinin hemen öncesinde şöyle büyük darbeler almış. 2008 krizi öncesinde 2007'nin birinci çeyreğinde çok ciddi darbe almış. İşte şurada mesela Avrupa bankacılık krizi vardı, o zaman darbeler almış. İşte 2016'dan önce emerging market dedikleri Türkiye'nin de dahil olduğu gelişmekte olan ülkeler karışacağı zaman almış. Yine 2020 krizinden önce iki defa büyük darbe almış. Şu anda da çok büyük bir darbe almış. Birinci çeyrekte, 2023'ün birinci çeyreğinde. Bir de şunu dikkatinize sunmak istiyorum. Bu nominal fiyatı gösteriyor. Bakın 480 bin dolardan aşağıya düşmüş. İşte 436 bin küsür dolara. Bunun üzerine enflasyonu koyduğumuzda şu son yıllarda tarihin en yüksek enflasyonlarından birini Amerika'nın gördüğünü hesap edersek aslında yani şuralarda ev fiyatları düşerken enflasyon çok daha azdı.
Şurada ise çok daha fazlayken enflasyon ev fiyatlarında inanılmaz bir düşüş oluyor. Yani aslında enflasyonu ve gerçek enflasyonun da açıklanan iki katı olduğunu ortaya koyarsak aslında bu düşüş şuralara falan tekabül ediyor gerçekte. Bakın şuralara, yani 300 bin dolarlara doğru bir yere tekabül ediyor. Ve bu da çok kötü bir şey çünkü Amerikan ekonomisi ciddi anlamda bazı alanlarda Türk ekonomisine benziyor. İşte dış ticareti açık, bütçesi açık, ekonomiyi teknoloji dışında, Türkiye'de olmayan teknoloji tabii, en çok stimüle eden, yani harekete geçiren, belki teknolojiden bile daha yoğun bir şekilde harekete geçiren sektör konut sektörü ve inşaat sektörü. Ticari emlakta durumun kötü olduğunu zaten biliyoruz. Ama konut tarafında böyle bir darbe yaşanmaya başlanması bütün diğer olumlu verilere rağmen Amerikan ekonomisi için hiç hayırlı bir haber değil önümüzdeki hafta ya da aylar için. Bir başka önemli faktör de şu: bankalardan para money market funds denilen Amerika'daki özel para fonlarına kaçıyor. Çünkü orada daha fazla faiz var şu anda. Bankalarda neredeyse hiç faiz yok. Vatandaş da parasını money market funds'a götürüyor. Para fonlarına götürüyor. Para fonlarına paranın kaçması yine bir kriz öncesi işaret. Bakın yükseliş varsa buraya doğru, şöyle yatay ya da aşağı doğru gidiş varsa sıkıntı yok. Böyle sürekli hızlı bir yükseliş varsa işler kötüye gidiyor demektir. 2000 krizine giderken, 2008 krizine giderken, 2020 krizine giderken sanki düşerse sorun yok. Bakın düşmüş, 2020 krizinden sonra düşmüş. Fakat Mayıs 2022'den bu yana, yani getiri eğrilerinin de aşağı yukarı terse dönmeye başladığı tarihlerden bu yana bu para fonlarına müthiş bir talep var. Çok hızlı. Yani tarihte görülmemiş şekilde hızlı bir artış var. Bu da Amerikan ekonomisi için hiç hayırlı bir haber değil. Çünkü para para fonlarına kaçıyorsa, burada bankalarda depozit yani mevduat olarak kalmıyorsa bankaların kredi verme imkanlarını sınırlıyor bu hadise. Ve bu da ekonomi için hiç iyi haber değil. Burada haftalık mevduatlarda durumu görüyoruz. Çok çok hafif bir artış olmuş ama Mart'taki bankacılık krizi seviyelerine tekrar ulaşması şu anda söz konusu değil. Zaten genel bir düşüş de var. Ve yine bu 14 Temmuz'da açıklanan çok önemli bir veri, bankaların tüketicilere kredi verme isteği bakın çok ciddi sıkıntılı seviyelere düşmüş durumda. Yani 2008 krizinde ve 2020 krizinde görülen seviyeler ve onun da arkasında ta 1980'lerde gözüken büyük krizlerin olduğu dönemlerde gözüken seviyeler. Yani 2000 krizinde bile bu kadar düşüş olmamış ve bu da sıkıntılı bir durum. Zaten tüketicilerin 2020 krizinden sonra aldıkları o devletlerden Direkt aldıkları o müthiş paralarda da ciddi azalmalar var. O yüzden burada sıkıntının büyüdüğünü bize gösteren çok ciddi bir başka emare. Hemen bunun bankaların kredilerine yansıdığını da görüyoruz. Bakın bankaların verdiği kredilerde bir haftada yine müthiş bir düşüş daha oldu. Şurada bankacılık krizi başlamadan önceki seviyenin çok altına indi. Şuradaki seviyenin bile altına indi. Kredilerin bu şekilde yükseliyor olması gerekir. Yani şöyle bakın grafiğin burasına doğru gitmesi gerekir ki ekonomi olduğu düzlemde kalabilsin. Yani %1-2 büyüyebilsin. Şu şekilde daralmaya devam ederse sıkıntı büyüyecektir arkadaşlar. Ve bütün bunlara rağmen Fed çekirdek enflasyona kafayı taktığı için çekirdek enflasyon düşük gelmiş olsa bile hala 26 Temmuz'da bir faiz artışı yapacağına dair söyleminde bir değişikliğe gitmedi. Fed yetkililerinden bunun tersini ifade edecek bir açıklama gelmedi. Aksine enflasyon hala yüksek, hala yüksek diye açıklamalar geldi ve şu anda piyasanın %93'ü Fed'in 26 Temmuz'da 25 baz puan daha faiz arttırmasını bekliyor. Tabii ki ekonomi bu kadar kırılganken faiz artışlarına devam etmek pek hayırlı sonuçlara bizi götürmeyecek. Ama bu şu demek değil, piyasalar artmaz, artabilir, birazdan göreceğiz. Eğer bir finansal kriz meydana gelirse 2023'ün ikinci yarısı ya da 2024'ün başlarında oyunu nasıl oynayabiliriz diye stratejileri haftalardır, aylardır anlatıyorum. Her seferinde bizi sürekli izleyen izleyicilerimizi sıkmamak için bu Fırtına Öncesi Sessizlik ve Yuan isimli bir bölümümüz vardı. Dünyanın Haberi 349 en geniş şekilde burada anlattım. İşte 12.50, 13 gibi dinlemeye başlayabilirsiniz. Birkaç dakika burada stratejileri anlatıyorum. Neler yapılabilir? Bu stratejilerde bir değişiklik yapmaya gerek yok. Bizim için zaten en kötü senaryo şey de değil. Hiçbir zaman öyle bir şey söylemedik zaten. Diyelim ki kriz hiç olmadı ve piyasalar buradan devam etti yukarı doğru. Bizim için bu kötü bir senaryo değil. Bizim anlattığımız buradaki çeşitli oyun planlarında böyle bir ihtimale karşı tedbirler var. Yani böyle bir ihtimali de kâra çevirecek tedbirler var. En kötü senaryo ne olabilir? Onun için çok farklı şeylerin bir araya gelmesi gerekiyor. Çok değişik senaryoların meydana gelmesi gerekiyor. Daha olasılığı düşük senaryoların meydana gelmesi gerekiyor. Muhtemelen onun için de ayrıca geniş bir video yapmak uygun olacaktır. Yani en kötü senaryo nedir ve ona karşı ne yapılabilir diye güzel bir çalışma yapabiliriz. Piyasalar bir resesyon gelene kadar yükselebilir, eski tepelerini bulabilir ve bir resesyonun gelmeyeceğini bütün herkesi inandırıp ondan sonra bir çöküşe girebilir. Böyle bir durumda olabilir ama bizim senaryolarımızda bunun da tedbiri var. Sıkıntı yok o konuda. Eğer incelemediyseniz daha önce o senaryolara bakabilirsiniz. S&P 500 endeksi, Amerikan Borsa Endeksi 4513 puanlardaki şu seviyesini yakalamayı başardı.
Ve buradan tekrar bir geri dönüş yaptı. 4520'lerden tekrar o seviyeye 4510'lara adeta minik bir retest yapar gibi buraya tekrar yerleşti. Bu haftayı da iyi kapattı. Buradan daha yukarı gitme ihtimalinde ilk hedefi 4638 olacaktır. Bunu da şuna bağlayabiliriz. Yani 4510'lu seviyelerin üzerinde kalıcı olması halinde bu ihtimal kuvvetlenecektir. 4510'un altına düşmesi halinde ise şu 21 günlük ortalama 4400 seviyelerini ziyaret etmesi büyük olasılık haline gelecektir. Eğer orada da tutunamazsa o zaman daha da aşağı seviyeler gündeme gelebilir. Aslında DXY endeksi de bu hafta S&P 500'ü oldukça destekledi ve tabii ki Nasdaq'ı beraber. Burada gördüğünüz gibi 99.70'lere kadar bir ara çekildi, 60'lara kadar çekildi ve biraz daha yukarı geldi. Şu anda 21 günlük ortalamadan bir hayli ayrılmış durumda. Buraya tekrar dönüş yapması olasılığı daha yüksektir. Yani 21 günlük ortalamaya daha yakın seviyeler, yani 100, 101 buçuk gibi birlikte izlemeye devam edeceğiz. Petrol fiyatları 200 günlük ortalamaya doğru bir hareket yaptı. Fakat buradan ciddi bir şekilde red yedi ve tekrar 79,5 dolar seviyelerine doğru çekildi. Burada 21 günlük ortalama 76.9'dan geçiyor. Burayı tekrar bir orta nokta olarak alıp burada belki hareket etmeye çalışabilir. Bitcoin'de XRP davasından gelen müthiş olumlu habere rağmen 31 binin üzerinde kalıcı olamadı ve 30.300 dolarlar seviyesine ciddi bir geri çekilme yaşadı. Şu anda kritik olan burada 29.900 seviyeleri. Şu formasyon aşağı kırılırsa ve 21 günlük ortalama aşağı kırılırsa kendimizi 28.700'lerde falan bile bulabiliriz. Yukarı doğru geçilirse, yani bu 31.000 seviyesinin üstünde kalabilirsek o zaman da daha önce ifade ettiğimiz gibi 34.000, 35.000 hedeflerine doğru bir yürüyüş söz konusu olabilir. Hala buradaki formasyon yukarı mı kırılacak, aşağı mı kırılacak bu sorunsalı aşamadık. XRP davasından gelen müthiş olumlu habere rağmen. Altın da aynı şekilde bir beklenti içerisinde ve şurada bir formasyon oluşturuyor. İşte 1950 alt bandı ve üst bandı da 1960. 1960'ı yukarı kırabilirse 2000'li seviyelere doğru tekrar tırmanmaya geçebilir. Ama 1950'nin altına sarkarsa da önce 1936'ları ziyaret edebilir. Onun da altına düşerse zaten 200 günlük ortalama var. Haftaya çok aşırı bir yoğun gündemimiz yok. Çin'deki büyüme verileri ve Haziran ayı sanayi üretimi. Bu bizim için önemli ama piyasalar o kadar ilgi gösterir mi? Ya da buna göre yön bulur mu? Orası şüpheli.
Amerika'daki perakende satış verisi var. Çekirdek perakende satışlar var. Avrupa'daki tüketici enflasyonu verisi ve işte Amerika'daki özellikle Perşembe günü yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve yine Perşembe günü mevcut ev satışları. Eğer ekonominin fazla ısındığına dair veriler gelirse, mesela mevcut ev satışları yükseldi. Bu faiz artışını tekrar gündeme getirir ve piyasalar için olumsuz olur. Philadelphia Fed İmalat Endeksi büyük ihtimalle düşük gelecektir. Zaten beklenti de eksi gördüğünüz gibi. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları artarsa piyasa için iyi. Çünkü daha fazla insan işsiz kaldı demektir. Faiz artışı olmayacak demektir. Ama bu yine düşerse 200 binlerin altına doğru, yani 200 binlere doğru yine bir düşüş kaydederse yine piyasalar için olumsuz olur. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Haftaya önemli verilerimiz de bu şekilde. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız 2023 ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.